Naciye ve Deniz'i lütfen buraya davet ediyoruz. Buyurunuz efendim. Hazır mısınız?
Ay yine ne kalbim dayanmıyor artık bu olaylara. Evet.
Aşkım senin kalbin her şeye dayanır.
Herhalde. <laughs> Evet.
Naciye ne dedi biliyor musunuz? Deniz sen de ilk kez duyuyorsun.
Ne geldi?
Dedi ki eğer dedi ben dedi oğluma dedim ki hiç istemedim dedi başta. Oğluma dedim ki benim memleketimden köyden sana bir kız getirelim. Onunla evlen bırak Deniz'i dedi. Ama oğlum beni dinlemedi ve Deniz'le evlendi dedi. Bir türlü alışamadım gibi bir cümle etti. Niye bunu söyledin?
Niye söyledim? Biz Deniz'in annesiyle 28 yıllık komşuyuz. Yani benim evim şurada, kendilerinin villaları şurada, yazlık komşusu. Bizde ben Trakyalıyım, bizde komşu kızı alınmaz. Oğluma da hep söyledim, dedim ki bizde öyle.
Niye kız alınmıyor?
Trakyalısınız.
Evet, Trakyalıyız. Oğlum uzak dur dedim, o bahçeye gitme dedim. İşte orada 4 tane kız var, oradan geçme dedim.
Aa.
Sonra onlar birbirlerine...
Ben de benim eve bakıyorum karşı komşum kim diye.
<laughs> Biz de öyle. Ben Deniz'in şahsıyla ilgili değil, Deniz'i istemediğimden değil.
Naciye bir gözüme bakarak bu son cümleni kurar mısın lütfen?
Sonra oğlum çok...
Şimdi çevirme burada.
Gözüne bakarak Naciye.
Yok anneciğim, yok öyle.
Naciye yani Deniz'in şahsıyla ilgili değil
Görüyor kıza dedi.
Değil.
sadece komşu kızı diye oldu.
Ben Deniz'i hep küçüklüğünden beri beğenmişimdir.
Ama istemedim.
Beni çok severek ama çok sevdi beni gerçekten.
Hep sevmişimdir, beğenmişimdir. Yani benim tam böyle hayal ettiğim gelin. Hatta oğluma dedim ki şu kızdan vazgeç. Ben Trakyalıyız, bizde mavi göz çok olur, uzun boylu sarışın. Sana söz dedim, ona yakın bir kız anneciğim bulacağım.
O ne dedi sana?
Beni reddetti.
Ne dedi?
Ben ölsem vazgeçmem dedi.
Söyle.
Peki ama Deniz de tam tersini söylemiş.
Başka bir şey dedi de söyleyemiyoruz burada.
Söyle.
Deniz de tam tersini söylemiş. Demiş ki hiç de öyle bir şey yok.
Evet öyle bir şey.
Naciye Hanım bana ölüyordu demiş.
Evet doğru ama biliyorsun niye? Komşuyuz diye kızım, ayıp olur konuya komşuya. Bak komşulara.
Kime ayıp olacak? Arkadaşlar El Alem diye bir grup var. Bu El Alem kim neredeyse bu gerçekten. Ben çok merak ediyorum ya bu el alem nedir?
Yani. El alem ne derse.
Mesela el alem nedir?
He. El alem şunu demiş. Daktilo yazıyorlar ya. Çat. Salla gitsin.
Vay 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 vay.
Tabii abi. Salla gitsin.
Yazarız diyorsun. Ben ama bir şey sezinledim.
Evet abi.
İkisi arasında bir negatiflik var ve bu Fulya'yı Fulya gibi bir kayınvalidem olsun dedikten sonra böyle sanki aralarında bir gerginlik, bir böyle birbirlerinden böyle bir negatif elektrik alma. Bu sadece Fulya'ya mı bağlı?
Evet kıskandı çünkü aramızdaki ilişkiyi. Ben Fulya ablayı sevdim diye şu an sindiremiyor onu.
Doğru mu Naciye?
Evet.
Doğru evet.
Ne <laughs> doğru diyor.
Nasıl? Tabii o beni nasıl kıskanıyorsa ben onun yanında kimseyi sevemem.
Bir de doğru dedim.
O da benim yanımda kimseyi sevemez. Böyle.
Aa, insanlar özgür ama insan insan sever.
Bu kadar da ego, böyle bir şey, ego olur mu?
Sana egolu dedi.
Ben onu duymuyorum bile.
Niye demin duyuyordun, çata çat cevap veriyordun?
Yok şimdi duymuyorum. Şimdi başka yerde beynim.
Gerçekten <laughs>
Şimdi
Ah Naci.
gelinini...
puanları oynuyor şimdi susar.
Ben hep şeyi merak ediyorum, size de sormak istiyorum. Gerçekten ben şimdi hiç evlenmediğim için bilmiyorum bu durumu. Gelin kaynana arasında sizce bir kıskançlık oluyor mudur?
Aa, olmaz mı ayol?
Bir şey söyleyeceğim. Sabah burada ben yeşil ceket giydim. Daha geceden geldi bana ne giyeceksin? Ben de yeşil giymeliyim. Ondan sonra daha bana şey diyor şimdi yarın sen siyah giy ben siyah elbise çıkardım dedim. Sana göre ben giyinmeyeceğim.
Bu gelin kaynana kıskançlığını yarın devam edeceğim. Çok önemli mevzu.
Bir şey diyebilir miyim? Özür dilerim. Oğlumu öpemiyorum.
Bülent Serttaş gözünü devirdi çünkü ben bu konunun üstüne giderim yarın.
Kıskançlığımdan.
Evet, dinliyorum.
Oğlumu öpemiyorum. Kıskanıyor.
Nispet yapar gibi öpüyorsun
Elbise
Hiç
sen de.
kıskanmaktan mı olur?
Gülşah'la benlik bir durum değil bu.
Nispet yapar gibi öpüyor.
Şöyle, muh.
Bak.
Evet.
Bir dakika.
Tam anlamı.
Yani korkuyorum çocuğumu öpmeye.
Oğlunu mu öpemiyorsun?
Vallahi korkuyorum.
Ne yapıyor?
Ben kıskancım.
Yok diyor.
Deniz o kadar da değil canım.
Görkem diyor ki Deniz'in yanında beni öpme anne.
Kıskancım ben.
Aa,
Kes artık, yok artık.
Deniz üzülüyor diyor.
Sen de Deniz.
Deniz o kadar olmaz.
Annesinden mi kıskanıyorsun çocuğu? Bu yani normal bir durum
Ya çocuğu gizli öpüyorum.
Nispet yapıyor.
değil yani.
Hayır o şekilleri anlatamıyorum şu an size.
Nasıl şekili mi var bunun?
Evet.
Annesi öpüyor.
Öperken benim gözümün içine bakıyor.
E kızım evladım ya.
Tam benim gözümün içine bakma.
Sen çocuğuna baksana onu öperken.
Şimdi o çocuk onun için
Hayır.
Yani bir yandan öperken bir yanda gözü benim içimde böyle. Yani gözümün içine
Şeyde
<laughs>
bakıyor böyle.
dürbüne bakıyorum Lerzan Hanım.
çok iyi ya.
Üstte oturuyorlar, ben alttayım.
Dürbünle mi bakıyorsun?
Bak dinle, dürbüne bakıyorum Görkem getir.
Görkem'in ayak
Oğlum gel diyorum, oturuyorum böyle yapıyorum.
Ay tam
seslerinden tanıyor, kapıyı açıyor.
Evi gözetliyor.
Vallahi gözetliyor.
Yalnız çok
Ama
sen var ya
fenasın.
Naciye
tek başına
Kıskanıyor, üzülmesin.
abla
trajikomik film olursun.
Görkem diyor ki öpme anne diyor, üzülüyor diyor, kızıyor diyor.
Naci.
sen de sanki düşman çatlatıyorsun yani.
Yukarıda kavga ediyoruz diyor.
Gelinin gı.
Hakikaten ha.
Deniz haklıymış benim gibi birini istemekte.
Hakikaten ha.
Dürbünle gözetleyen kayınvalideye ne yap?
Oğlumu öpemiyorum, ne yapayım, ben çocuğuma çok düşkünüm.
Hayatımda böyle bir olan... Ay dürbün ne ayol? Dur bunlara yarın gireceğim.
Vallahi mıncık mıncık mıncıklarım oğlumu.
Şimdi hanımlar alın kartlarınızı. Hazırsanız 30 saniyelik sürenizi başlatacağım. Ayol kalemi çantasına sokmuş Alisa, gördün mü? Götürecek eve götürecek. Evet. Hazır mısınız? Haydi başladı süreniz. 5, 4, 3, 2, 1. Bitti. Döndürün.
Dört dörtlük yarışmacılar.
Vay! Bir alkış, bir
Evet.
Bravo, alkışlıyorum.
alkış.
Evet.
Bir alkış, bir kıyak.
<laughs>
Hakikaten.
Dört dört.
Bunu planladınız mı?
Hayır.
Ha?
Planlasalar böyle olmaz.
Güzel.
Ben niye kendimi kopardım?
Denk geldi.
Güzel.
Evet.
Niye? Niye Fulya 4?
Naciye Hanımcığım, ben senin türbülansa girip sarsıldığını düşünüyorum. Bu puanım Deniz'e. Deniz, seni seviyorum, seni hoş buluyorum.
Ben de seni.
Ama kayınvaliden az.
Peki Suzancığım yorum yapmak ister misin? Sesli sesli şöyle gür gür çıksın sesi.
Evet, evet, aynen. Çok sustum, biraz konuşayım ben.
Evet. Coş Suzan.
Şimdi <laughs> gelinimizi beğendim, Deniz'i. Boylu boslu, güzel maşallah.
At saçını şöyle.
Bir de
Ha, evet.
Naciye Hanım'a katılmıyorum. Asla kıskançlık meselesi olmayacak evlatla gelin arasında. Benim gelinim de gönderiyor annenlere git biraz değişik hava olsun falan diye.
Duy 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 bak.
Benim oğlum da iş nedeninden gelemiyor işinden dolayı. Yani öylelik olmayacak aslında.
Ama siz uzakta oturuyorsunuz değil mi?
Tabii he.
Tam biz altlı üstlüyüz işte.
Olsa, öyle olsa daha da iyi.
Bizim yani biz sürekli birlikteyiz.
Özlüyorum çocuğumu.
Biz sürekli birlikteyiz.
Ne güzel işte, ne güzel ya.
Anam yok, babam yok.
Arabayla gitme mesafen yok.
Evlatlarıma düşkünüm.
Evlendi ama artık kabullen evlendiğini.
İstediğin an birbirine kahvaltıya yeme. Ne güzel, ben töbe yemem bunlar olmayınca. Ne yemek, ne çorba, ne kahvaltı.
Bu arada öyle bir laf dedim de o bana kendi söyledi. Ben oğlumla evlendiğini kabullenemiyorum diye.
Bence yanlış.
Evet. Kıyafetleri de fena bulmadınız ki 4 verdiniz.
Çok yanlış.
Uyumlu buldunuz.
Aynen.
Peki dönüyorum Nazcığım. Sizin
Deniz'i çok beğendim. Naciye ablanın çantasıyla ve ayakkabısından 4.
Bir puan kırdın.
Kırdım.
Pekala. Huriye ablacığım.
Ben de beğendim.
Ağzından çek aşkım, duyulmuyor ha.
Ben de beğendim.
Peki süper puanlar aldınız bugün valla. Yani bir şey söyleyeyim mi Fulya? Yarış atı gibi biraz seni solladı geçiyor yani. Bak ben sana söyleyeyim. Evet.
O benim için bir çerez.
Jürimize geç. Jürimize... <laughs>
Açın puanlarınızı bir. Açın, çevirin puanlarınızı.
Ne ettik canım? Sildin mi?
Herkes bir kaldırsın. Abicim aç sen de. Sen de aç.
Oo!
Ben de açıyorum.
Alkış bence buna.
Yani altı dörtlük bir
Evet ya.
Evet.
yarışmacısınız siz.
Bilmeden mi yaptınız gerçekten?
Muhteşem. Evet, bilmeden. Şimdi ben gördüm onun puanını. Kendim de yazmıştım. Ve böyle...
Yalnız 4 çizgi var bak.
Tabii.
4.
4 bu arada benim uğurlu rakamım. Çok fena denk geldi.
Tamam, bir daha sana hep 4 veririz o zaman.
Vallahi. Hayır.
Şimdi ben hemen şunu söylemek istiyorum. Naciye abla, elbisene bayıldım.
Evet çok.
Ben çok giyerim böyle paraşüt kumaşı deriz buna. Taftanın bir alt şeyidir. Çok sevdim, çok bayıldım. Kolyen buna olmaz. Çantan neden olmasın? Yani çünkü simsiyahsın, arada böyle bir renk de yapabilirsin. Denizciğim, sende de şöyle bir şey var. Sen kendi proporsiyonunu tanımıyorsun. Birazcık daha kendi üzerine uygun. Yine söylüyorum. Hani boylar uzunmuş, kısaymış, darmış, bolmuş, bunlara hiç takılmıyorum. Çünkü hazır giyimi buradaki mağazadan alıyorsunuz ve aslında biz sizin buradaki vizyonunuzu, gustonuzu öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet.
Siz de neler yapabileceğinizi gösteriyorsunuz bize. Ancak bu seni şöyle bedenini bu kadar yaptı. Çünkü çok boylu bir kızsın.
Kesti değil mi?
Boyum kadar bir bacağım var zaten. Ama bu senin şu göğüs kısmını, ya bir proporsiyonuna uygun olmayan bir ceket var. Uzun lafın kısası, sana çok daha kısadan anlatabileceğim ölçüde. Bu kadar ama baktığım zaman genel havanız ve tercihleriniz doğru. Ben senin saçını da çok beğendim Naciye abla.
Elbisene bayıldım. Çok severim böyle fıştırı fıştırı etekleri olan şeyleri. Evet bu kadar. 4 zaten. Teşekkür ederim.
Bülent abicim.
Bülent abicim.
Evet. Tamamen aynı duyguları söyleyecektim demeyeyim de söylemiş olduğumu kabul edin. Elbise vallahi çok güzel.
Teşekkür ederim.
Rahat. Ah geliyor işte gelin adayımız falan filan karşılayacağız. Güzel.
Kızdı bana çok.
Denizde aynen her şey normal, güzel.
Bülent abi de beğendi. Puanlarını da verdiler.
Vallahi beğendim. Evet.
Evet, o zaman şimdi hazırsak bugün puanlamaların toplamlarını öğreneceğiz. Dün biliyorsunuz ki iki tane aynı puanı alan iki birinci vardı.
Evet.
Bir de en zayıf puanı alan Suzan ve Şebnem vardı. Şebnem'den dolayı. Bugün bakalım dengeler nasıl değişecek? Hazırsak dengelerin değişmesini izleyelim.
Vallahi çok heyecanlıyım ben de bugün.
Evet, ben de aynen.
Evet.
Naciye ve Deniz'i yerine alıyoruz. Teşekkür ediyoruz ve vallahi kalp atışlarını duyar gibiyim. Özellikle Suzan'ın. Ben gene puanları açıklamak için jürimizin yanına gidiyorum.
Gel aşkım, ne oldu? Bir şey oldu.
Heyecanınızı uzaktan seyretmek çok zevkli. En azından sizi teşvik ediyor bu puanlar.
Gel bir tane.
Ertesi gün daha şık olmanız için. Çünkü jürinin puanları kaderinizi değiştiriyor. Şimdi Naciye ve Deniz, bugünkü toplam jüri ve diğer yarışmacı arkadaşlarınızdan aldığınız puanınız 24. Suzan ve Şebnem 21 puana yükseldiler. Fulya ve Alisa bugünün en düşük jüriden ve arkadaşlarından puan alanı siz oldunuz. 27 puanla günün en çok puan alan yarışmacıları siz oldunuz. İkinci en düşük puanı alan gelin ve kaynana 19 puanla Huriye ve Meltem oldu. Bugün de yerler değişti ama yarından ümidimizi kesmiyoruz.